Gün kıbbe günü, yani içli köfte günü. Benim için maceralı bir gün olmak üzere. Yemesine bayılırım ama yapmasını hiç denemedim. Hiç el alışkanlığım yok, hiç bildiğim bir şey değil. Ve açıkçası biraz endişeliyim. Becerip beceremeyeceğimi, kıvırtıp kıvırtamayacağımı bilmiyorum. Malzemeyi hazırladım ben. Ama tabii malzemeyi hazırlamakla bitmiyor bu işler. Bu kitabın çıkış noktası olan göçmen ve ev sahibi toplulukların bir araya geldiği ve bir aktivite olarak yemek pişirmeyi gerçekleştirdikleri, yani karşılıklı paylaşımı gerçekleştirdikleri bir aktivite. Bu kitabın da çıkış noktası. O aktiviteye katılan kadınlardan biri de Ayda ve Ayda bugün bana yardıma geldi. Malzemeyi kurdum, hazırladım. Şimdi Ayda bana nasıl içli köfte yapılır gösterecek. Gel. Hoş geldin. Evet. Ayda, ben malzemeyi hazırladım. Bunlardan istediğin istemediğin bir şey var mı söylersin bana. Kıyma var. 2 tane kıyma var. Onlar aslında kıymayı kendileri çekiyorlarmış. Ama hani biz oraya girmedik. Bildiğin kıymayla daha evde yapılabilir bir hale gelsin. Hani çünkü ben daha sonra kendim yapabilir olmak istiyorum. 2 tane kıyma var. Biri içi için, biri kabuğu için. Soğan var, her ikisinde de kullanacağız. Ceviz var, içinde kullanacağız. Maydanoz tahmin ediyorum içinde kullanacağız. Maydanozu içinde mi kullanacağız? Bu bunda mı kullanılacak? Peki. Salça var, biber salçası var. Benim kendi yaptığım biber salçası. Baharat olarak da kimyon, pul biber ve karabiber istedi Ayda. Onları koydum. Bir bulgurum var fakat o bulguru çok da beğenmedi. <laughs> Daha ince farklı bir bulgurdan yapıyorlarmış. Biz burada yok. Onun yerine o zaman irmikle yapalım dedi. Bu da mesela çok iyi bir nokta. Çünkü irmikle yani o ince bulgura biz burada bu coğrafyada, coğrafyanın bu tarafında evimizde her zaman ulaşamayabiliriz. Ama işte çözüm getirdi. İrmik var dedi. İrmikle yapalım dedi. Evet, şimdi yapacağız. Ben kitabı atıyorum kenara. Kitabı kim ne yapsın? Benim yanımda <laughs> Ayda var. Evet, ne yapıyoruz? Buyurunuz.
راح ننقع هذا البرغل مي حار ونحطه على طرف. بعدين نشتغل اللحمة والبصل، الحشوة نطبخها ونجهزها ونبلش شغل على الماكينة. العجينة تكون جهزت، نحطها بالماكينة. بعد ما نطلعها خلاص تكون جهزت، نفتحها احنا بإيدينا ونحشيها باللحمة والبصل.
Tam anlamadım ama şimdi el hareketleri bu işleri anlatıyor. Bulgurla bir dışını hazırlayacak, bunu kavuracağız, sonra da böyle böyle içlerini dolduracağız dedi diye düşünüyorum. O zaman başlayalım. Sen başla.
برغل نضيف له مي حار.
Yeter mi?
لا تمام.
Hı?
تمام.
Tamam.
هو خلي.
Arada bulgura su ekledik. Bulgurun kıvamı. Ah.
نضيفه.
Hı hı. Tamam, aldım. Oo, maşallah. Güzel. Üf.
احنا أهل أورفا نحب الحار.
Ama tabii bizimki acı değil. Hı. Kimyon?
لا هاي
Buna. Peki. Salça buna koyuyor musun?
لا زاد على البرغل اثنين نحطه.
Ha, onu da buna koyuyorsun.
هاي الصلصة والكمون.
Ve kimyon buna. Ha, tamam. Tuzu da mı daha sonra koyuyorsun?
ملح.
Hı. Şimdi.
انتوا شلون تحبون الملح؟
Tamam.
إيه بدنا نستنى ما بين نشتغل برغل تكون بردت يعني.
Aldım. Tamam.
الدبسهم حار ولا مو حار؟ لا مو حار. زين.
Yok, hiç değil.
بهارات
Az.
شوي مو؟
Az. Yani acıyı az. Acıymış çünkü.
هاي كمون.
Kimyon.
هاي سميد.
Hmm. Bu ne işe yarıyor?
هذا البرغل يسوي هيك، نخليها تقرش شوي يعني، الطعمة تصير مو عجين، على قرشة برغل هيك تعطي طعم أطيب.
Çıtır olmasını sağlıyor. Okey. Tamam.
هاي بس.
Tamam. Tamam. İtiyor muyum? Koy bir tane daha.
Şimdi Ayda, şu ana kadar bulguru ısladık.
هاي.
Bulgurun içine daha sonra beklettik biraz. Soğan koyduk, kimyon koyduk, salça koyduk. Ondan sonra tabii tuz koyduk. Ve ondan sonra önce bir yoğurduk. Yoğurduktan sonra makineden geçirdik. Görüldüğü gibi dağlar gibi içli köftemiz olacak. Çok mutluyum. Ondan sonra şimdi devamına geçeceğiz. Ha, bu arada kıyma kavruldu. İçine maydanoz, ceviz kondu. Kıymayı soğanla kavurduk. O kenarda fazla yağını aldık. Çünkü çok yağlı olmaması lazım dedi. Çok yağlı olduğunda dışının çıtırlığını tehlikeye atıyor ve içinden kusuyor. Yağlı ve böyle bir içli köfte de çekilmez doğrusu. Razı gelemem. Okey. Şimdi ne yapacağız?
هاي فينا نشكلها هيك.
Şimdi ortadan girdim. Şöyle.
Bir tane.
Biraz, bir tane. Bu kadar mı? Tamam. Şu kadarmış. Şöyle şöyle. Ha, oluyor. Ha.
شوي.
Ha, itebilirim. Tamam.
انت عادي ايش تشتغلين.
Hangisi benimki?
<laughs>
Bu mu benimki? Ha? Ha ha. Çatlak hafif ama. Bunları böyle ne zaman, yani kıbbe yemenin, içli köfte yemenin belli bir zamanı var mı? Canınız çektiğinde mi yoksa bir kutlamada ya da misafire, yani siz evde kendinize yapar mısınız? Ne zaman yeniyor? Bir özelliği var mı?
لا، هي بكل وقت موجودة الكبة، نسويها يعني قبل رمضان، نحطها بالفريزر، نضل كل يوم على الفطور نقلي منها صحن أو صحنين، وبنفس الوقت بالأيام العادية جنب بالعزايم نحط كم صحن يعني منه زيادة نوع أكل، وبنفس الوقت طيبة، هي إلها طعم مع كل شيء، مع الشاكرية تنكل، مع شغلات الطبخ الشتوي يعني حامض أي شيء يعني. لما تكون الكبة موجودة مع الشوربة لحالها هي وشوربة زينة يعني.
1 kilo kıymadan yaklaşık 1,5 kilo bulgurla yaptık. 75 tane falan çıktı. Tabii ben akıllıyım. Bunların hepsini, geri kalanını şimdi yiyeceklerimiz hariç dipfrize attım. Şimdi bunları kızartacağız. Atayım mı?
Evet. Benim için çok heyecanlı. Ayda, teşekkürler. Çünkü yani onun kadar yapamadım ama bu sayede hem tanışmış olduk bu baharat kitabı sayesinde ve atölye çalışması şu bu önüme kadar geldi ve bana yardım etti. Biraz biraz olsun öğrendim. Şimdi benim bunu tekrar yapmam lazım ki elim alışsın. Tabii hiçbir zaman onlar kadar usta olamayacağım. Ama buradan neyi görüyoruz? Bence yemeğin birleştirici bir gücü var. Yemeğin birleştirici gücü her zaman hayatımızda olacak bir şey. Çünkü aynı yemeği seviyoruz, aynı yemeği yiyoruz, aynı yemekle mutlu oluyoruz. O bana öğretiyor, ben ona öğretiyorum. İşte alışveriş böyle bir şey. Teşekkürler Ayda. Evet. Ben şanslıydım. Ayda buradaydı. Eğer istiyorsanız internete girebilirsiniz. Baharatcookbook.com'dan bu tarifleri bulabilirsiniz. Ve siz de evde kübbe, içli köfte yapabilirsiniz.